Herkese merhaba arkadaşlar, ben Son Bilgisayar Öğreteceğiz. Hangi Games oynuyoruz arkadaşlar, yanımda Tamer var.
Ben varım.
Evet.
Biz bir patates.
Ve arkadaşlar bugün konumuz ekipmanlar.
Hay Allah düştüm yere.
Ekipmanlarımız ee, ve e, en baştan not düşeyim arkadaşlar.
Ha,
Hakan bize texture pack yapıyor. Kanal için yapacak, daha doğrusu yapıyor değil. Bunu da buradan bildirelim. Bu ne ya? De bu texture pack'te kalmışım. Neyse, değiştiririm birazdan.
sen neredesin? Bizim otele mi gittin?
Hı hı.
Geliyorum, arkandayım.
Bugünkü konumuz dediğim gibi ekipmanlar. Biraz gelişelim, yoksa öl ölürsek falan.
Ben benim baltam var.
Benim de taş kılıcım var. <clears throat>
Söyleyeyim, bu sefer ben şey yapacağım. Bu uzun koridoru alacağım.
Tam dışarıdakiler de benim o zaman.
Sağ taraf senin.
Ama beni de bekle ha.
Uzun koridor benim.
Tam da çıkarken beni de bekle de.
Uzun koridoru alma, dağıtırım seni.
Tamam. Ben birazdan bir texture pack değiştiririm arkadaşlar. Blue Cool'a geçerim benim.
İki elmas var.
Güzel. Şimdi sağ tarafı alacağım ama ilk baş... Oha. Killere bak.
Oha. Adamlar bence ba-, ba-, bayağı bir teamler. Birbirlerine el salıyorlar.
Olabilir.
Gelsin yanıma, item atayım sana.
Neredesin ki? Dur ben sağ tarafı alayım. Ve konumuza başlayabiliriz.
Bizden ses geliyor mu?
Hayır.
Tamam.
Hayır dedim ya. Evet arkadaşlar, Tamer başlasın.
Ekipmanlar. Benim mouse'um e, G üç yüz.
G üç yüz var adamda yani, zengin.
E, ondan sonra o kadar ya. Bir tek mouse öyle. <laughs>
Bilgisayarını falan söyle, manyak mısın oğlum?
Bilgisayar Asus. Laptop.
Benimki de.
dört gigabayt RAM.
Mikrofonunu, kulaklığını falan söyle.
Mikrofon. Ee, mikrofon. Laptopun kendi mikrofonu. Fakirlikten. <laughs>
Kanka beni korusan ben texture pack değiştireyim.
Adam. Adam adam.
Tamam dur, değiştirmiyorum. Adam geldi, gel. Uy.
Bana, bana dalıyor. Bana dalıyor. Bak bak bak.
Özür dilerim. Bu adamın oltası var ya. Dalamadım.
Gelmiş.
Bilgisayarda video çektiğim için kasıyor. Okum olsaydı oklardım.
Bir kalbi var biliyor musun şu an? Kesin bir kalbi vardır. Çok vurduk çünkü. Adam kesin öldü, bak şimdi iyi izle.
Aha.
Buz.
Boost.
Geber.
Nereye attım boost'u? Beni koru, ben bir texture pack değiştireyim.
Tamam ama dışarı çık da koruyacağım seni. Dışarı çık, suyun içinde durma. Ben full iron'ım lan.
Tamam.
Arkadaşlar ben ya, e, yavaştan ekipmanlarıma başlayayım. Arkadaşlar benim ekipmanlarım e, texture pack'im diyecektim lan. <laughs> Kulaklığım Logitech H yüz elli, e, onu kullanıyorum. E, Logitech G yüz elli diye hatırlıyor bazıları diyor yani. Bazıları H yüz elli diye hat-, söylüyor, hatırlıyor diyorum.
O kulaklık galiba yüz, yüz yirmi beş miydi? Onun gibi bir şeydi.
Yok, altmış liraya aldım ben.
Ben yüz yirmi beş dedim.
Ee, ondan sonra arkadaşlar onun mikrofonunu kullanıyorum şu anda. Hani mikrofon kulaklığı, onu söyleyeyim. Ee, mikrofon kulaklığı, evet.
Kulaklık
Kulaklığım mikrofonu. Ee, daha sonra işte bilgisayarım Asus laptop. Klavye bağladım ben ona. Bir de mouse bağladım. Tabii ki mouse'suz.
mekanik.
Ee, Casper mouse'um var. Ezik ama yine de jitter click yapabiliyorum biraz. Yani o bana yetiyor. Allah, taş kılıcı attık. Neyse, e, klavyemi söyleyeyim. Klavyem, e, Logitech, e, G yüz, yüz üç, yüz elli diyecektim az kalsın. Logitech G yüz üç. E, mekanik klavye biliyorsunuz. Yeni aldım bunu da. E, daha, lan adam.
<laughs> Dalma sıçarım dalma.
Ana bende Gapple varmış la.
Bende ne var? Alınmış la burası.
Dur bir dakika, şuraya bakalım.
Alınmış aynen, alınmış alınmış burası.
Şuradakini bazıları almıyor kanki, dur bir dakika bakalım şuraya. Almışlar ya şerefsizler, neyse. Evet, e, benim ekipmanlarım bu kadardı. E, laptop kullanıyorum. E, ama ben laptopu büyük ihtimalle monitör bağlayacağım ve, e, şey yapacağım. RAM'ini yükseltmeye çalışacağım.
Çık.
Bilgisayarı modifiye edeceğim gibi. <laughs>
RAM öyle yükseltilmiyor ki.
Ney?
RAM diyorum öyle yükseltilmiyor. Anca ekranın daha çok şey olmasını sağlarsın.
Biliyorum.
Hızlı işlemesini sağlarsın.
Tamam işte parayla RAM yükseltirsin.
yirmi lira yirmi lira verirsin bir, bir gigabyte RAM'e.
Tamam.
dört gigabayt RAM'e takarsın RAM'i. Tabii üç üç gigabayt RAM olmadığından bir gigabayt olmuyor.
Yani, e,
En az iki gigabayt olacak RAM.
ya ben şey, e, benim bilgisayar şu anda dört gigabayt.
Aa tepede, tepede adam var.
Hani neredesin ki sen?
E, bıçağa bak ortadayım bak. Aa ben elmas kılıç yapılmış.
E, arkadaşlar ne diyordum lan ben? Ha, e, RAM almayı düşünüyorum. dört gigabayt RAM'im var. E,
Adam geliyor oğlum. Kaç kişi adam geliyor, adam geliyor.
hani nerede oğlum? Oha!
Karşıya.
Kasıyor benim. Gel dalalım gel. Da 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 ben şu bende şu bende inşallah. Oh! Uh! Dur sana Gapple'ı vereyim. Lan adam gel.
Bak bak.
Ölüyorum.
Yemek yemem lazım bir dakika.
Keseceğiz onu, keseceğiz, gel gel. Ha, suya atladım, işi bitti.
Tamam. Hadi be, atlamadı ya.
Kanki ben, ben, ben bu adamı alayım da full iron olayım. Tamam mı?
Tamam. Uh. Kanka şurada ihtiyacım olanları alayım ben.
Tamam al sen kanki, bana ihtiyacım yok şu an onlardan.
Gapple ister misin?
Olur tabii ki.
Diamond'ım var. Şuradan Iron Chestplate alayım.
Okları sen mi aldın?
Bilmem. Herhalde.
Sen almışsın okları.
<laughs> Başka ayakkabı falan yok. Neyse. Kask. Aha kask. Zincir Ramos. Galiba. Evet, chain.
Yo demir kask, bak demir kask var burada bak.
Tamam, gördüm. Az kalsın Diamond'ı atıyordum.
Bu adam ben Pearl sponsor olmuş buna. Bizden ses geldiyse özür dilerim.
Tamam, full iron'ım. Ben şuraya üstümü bir boşaltayım. Şöyle yemeklerimizi alalım. Aha, ortaya koş. Var var, atarım gel. Ortadakileri toplayak. Ee, Mixus durdu arkadaşlar. Şey, herhalde birisi geldi. Misafir falan gelmiştir diye düşünüyorum. Umarım kazanırız bu eli ya. İnşallah. Al Tamer, ok atıyorum. Yarısını atacağım işte. Al. Ya çöpe aldım. Diamond'ın varsa atsana. Bakayım. Skype'tan mesaj geldi. Ben de bir iron kılıç yapayım. Skype'tan mesaj geliyor arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın. Şu rahatsız etmeyini alayım. Rahatsız etmeyini alalım. Ee, tamam. <clears throat> Evet, e, bugünkü konu zaten ekipmanlar. Aa, adam kesmiş la. Neyse. Bugünkü konu zaten ekipmanlardı arkadaşlar. Ee, ekipmanlarımız bu kadardı. Yani ben monitöre geçersem zaten e, söylerim. Evet, Deathmatch'te başlıyor. Daha konuşacak bir şey bulamadım. Tamer, çok mu ses var senin arkada? Bu arada F beşin makro tuşlarıyla yapıyorum. Onu söyleyeyim.
Bir cevap vereyim de. Ee, Deathmatch başlıyor. Böyle de konuşacak bir şey bulamıyorum lan tek başıma. Ha bu arada neden Tamer'in cape'i e, o renk e, ben almıştım birkaç günlüğüne. Bir günlüğüne aldım. <sighs> Bana verdi Tamer. Ve daha sonra zaten ben niye bug'da kaldım? Ben diyorum daha başlamadı mı? Alırsın hadi. Ya mouse'un kablosu sıkıştı. Lanet. Ya kasma oyun, kasma kasma. Oklayacağım Tamer diyecektim, çekil diyecektim. Bir dakika ya, şuna diyeyim. Tamam. Ee, Gapple atayım, aynı anda Gapple yiyelim. Ha bir de Tamer e, Skype'a baksana. Skype'a bak, bir şey yazdım. Ee, al şu Gapple'ı. Aynı anda yiyelim. Zaten kesin öldüm de ben. Çünkü çok kasıyor, acayip kasıyor. Ee, bir A yedi la. üç iki bir başla. Benim kasıyor ya. K- ee, şey yaptım. Bakın vuramıyorum bile. Vuh, vuramıyorum lan. Kasma be. Tamer benimle dalga geçiyor yalnız. Tamer ne yapıyorsun? Ha bilerek saldı. Teşekkür ederim. Ee, evet arkadaşlar, bize teşekkürler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.